Yıl 1931, aylardan Ekim. Ankara serin bir güne uyanıyor. 28 yaşında cılız, çelimsiz, sarışın bir erkek de herkes gibi yeni bir güne gözlerini açıyor. O günün hayatını değiştireceğinden tamamen habersiz. O gencin adı Ali Rıza Tuncay. Ali Rıza Üsküp doğumlu. Güzel Sanatlar Akademisi resim bölümünü bitirmiş. Resme ilgisini İbrahim Çallı'dan aldığı eğitimle taçlandırmış. Ali Rıza için Çallı'dan eğitim almak rüya gibi bir şey. Çünkü Çallı portre ressamlığı dendiğinde akla gelen ilk isimlerden biri. Ama en önemli özelliği Atatürk'le en çok birlikte olan ve kendisine defalarca poz veren Atatürk'ü en güzel yorumlayan olağanüstü bir sanatçı. Ali Rıza öğrencilik yıllarında Resne Fotoğrafhanesi'nde de fotoğraf dersleri alıyor. Resne Fotoğrafhanesi, Türk fotoğrafçılık tarihinin dönüm noktalarından biri olan en önemli fotoğraf okullarından bir tanesi. O gün önemli gün. O gün Mareşal Fevzi Çakmak'ın kızı Muazzez'in düğünü var. Düğün Ankara Halk Evi'nde. Yani bugünkü yeriyle Devlet Resim ve Heykel Müzesi. Düğünün fotoğrafçısı ise Ali Rıza. Sonsuz hayranlık beslediği Mustafa Kemal Paşa da düğünde. Ankara Halk Evi o yılların en görkemli binası. Önemli toplantılar, törenler, opera temsilleri bu yapının görkemli salonunda yapılıyor. Ve düğün başlıyor. Başta Mustafa Kemal Paşa olmak üzere tüm devlet erkanı orada. Ali Rıza özenle, ciddiyetle işini yapmaya çalışıyor. Atatürk davetler arasında azimle fotoğraf çekmeye çalışan bu çelimsiz genci fark ediyor. Yanına gidip soruyor. Adın ne senin çocuk? Ali Rıza şaşırıyor. Kekeleyerek efendim diyor. Benim adım Ali Rıza. Atatürk'ün biraz yüzü asılıyor. Ali Rıza şaşkın. Eyvah diyor, ben ne yaptım? Kesin bir hata yaptım, Atatürk'ü kızdırdım. Atatürk babası Ali Rıza Bey'i küçük yaşta kaybettiği için hiç kimseye Ali Rıza diye hitap etmemiş. O kadar büyük saygısı var babasına. Hüznü ondan. Yüzünün asılması da ondan. Mustafa Kemal Paşa belki de babasıyla adaş olduğundan bir anda kanı kaynıyor Ali Rıza'ya. Bilir misin diyor Atatürk, benim babamın adı da Ali Rıza. Nerelisin peki sen çocuk? Üsküplüyüm paşam. Peki madem diyor Atatürk, sana bundan böyle sarı diyeceğim ben.
Artık hususi fotoğrafçılarımdan birisi olacaksın Sarı, anlaştık mı? Emredersiniz paşa. Ali Rıza o günden sonra 1938'e dek Atatürk'ün fotoğrafçılığını yapıyor. Deklanşöre her bastığında tarih yazıyor. Deklanşöre her bastığında yeni nesillere, bugünlere, bizlere onunla ilgili eşsiz belgeler bırakıyor. Yıllarca atamızın çok fotoğrafını çekiyor. Ama içlerinden biri var ki işte o tarihe geçen bir fotoğraf. Cumhuriyet Bayramı'nın büyük coşkuyla kutlandığı yıllardan birinde meclisin önündeki o bildiğimiz o tarihi poz. Atatürk, bakanlar ve mebuslardan oluşan devlet erkanı meclisten çıkacaklar. Gazeteciler fotoğraf çekmek için adeta birbirini eziyor. O an o hengamede çelimsiz Ali Rıza bir omuz darbesiyle yere yuvarlanıyor. Hemen toparlanıp ayağa kalkıyor. Makinesine ulaşıyor. Tam kadrajı ayarlıyor ve bir bakıyor ki Atatürk ve beraberindekiler çoktan meclisin önünden ayrılmış, Ankara Palas'ın önüne kadar ilerlemişler. Ali Rıza bu tarihi anı çekemiyor. Gazeteciler ne kadar iyi pozlar yakaladıklarını mutlulukla birbirlerine anlatırlarken genç Ali Rıza üzüntüyle taşın üzerine oturup hüngür hüngür ağlamaya başlıyor. Çok geçmeden uzaktan Mustafa Kemal Paşa Ali Rıza'yı görüyor. Hey Sarı, söyle bakalım neden ağlıyorsun? Gözyaşlarını silip ayağa kalkıyor Ali Rıza ve paşanın yanına koşuyor. Paşam diyor, büyük utanç içindeyim. Ben sizin resminizi çekemedim. Ali Rıza'nın gözyaşlarına kıyamayan yüce gönüllü Mustafa Kemal Paşa masmavi gülümsüyor. <laughs> Ya canını sıktığın şeye bak bre çocuk diyor o Rumeli şivesiyle. Tüm devlet erkanına seslenerek arkadaşlar diyor, tekrar içeri girip yeniden geri çıkacağız. Sarı bizim fotoğrafımızı çekecek. Bakanlar, mebuslar bu durumu yadırgıyor. Bir fotoğrafçı fotoğraf çekemedi diye meclisin önüne geri yürüyüp içeri geri girip tekrar aynı pozu mu vereceğiz diyorlar. Neticede Atatürk'le devlet erkanı içeri tekrar geri giriyor ve bu kez sadece Ali Rıza için meclisin tam önünde işte bu tarihi pozu veriyor. Evet, yaklaşık 90 yıl önceden bugüne kadar gelen bu tarihi fotoğrafın ardında idealleri, hayalleri olan genç bir fotoğrafçının, Ali Rıza Tuncay'ın gözyaşları yatar. Ve o gencin gözyaşlarına kıyamayan Mustafa Kemal Atatürk'ün merhametli yüreği.